Arkadaşlar merhaba. Bugün Tayland'da onuncu günüm. on günlük kiraladığım otelin süresi bitti. Bugün yeni otele geçeceğim. Yeni bir otel kiraladım. Orası da on beş günlük. Burayı Airbnb'den kiralamıştım. Şöyle bir oda. Girişi bu şekilde. Burada böyle bir çift kişilik yatağı var. Şöyle kliması var. Şurada bir ufak bir balkonu var. Şöyle. Mahalle arası burası. Şöyle göstereyim. Şurada penceresi var. Şöyle bir dolabı vardı. Burada buzdolabı, televizyon, ayna. Bir de şurada ufak bir banyosu var. Banyo, tuvalet. Burayı Airbnb'den kiraladım. Airbnb'den buraya on bin lira ödemiştim on günlüğüne. Ortalama on bin lira. on bin küsür işte. Yani günlüğü bin liraya falan geldi buranın. Şimdi gideceğim yeri de yani kendilerinden kiraladım. Oranın da günlüğü beş yüze geldi bana. Yani daha merkezi bir yerde, cadde üstü, ana caddeye bakıyor ve sahile falan çok daha yakın. Çarşıya vesaire çok daha yakın. Ona rağmen daha uygun yani yarı fiyatına. Orası, burası bin lira, orası beş yüz lira. Öyle söyleyeyim günlüğü. Ve daha büyük bir oda. Şimdi gidince orada da çekeceğim. Yani size tavsiyem Airbnb'den veya Booking'den kiralama yapacağınız zaman gelmeden önce kısa süreli kiralamalar yapın. Burada uzun kalacaksanız geldikten sonra buradan kendiniz kiralayın. Yani o şekilde daha uyguna geliyor. Ben de on günlük kiraladım. Şimdi tekrar kendim kiraladım. O şekilde devam edeceğim. Bakalım belki daha sonrasında bir ev kiralarım. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdilik on beş günlük yeni otelime geçiyorum. Buraya elveda. Şimdi bir tuk tuk falan ayarlayacağım. Gideceğim. Şu an yola çıktım. Taksi veya tuk tuk bekliyorum. Bakalım hangisi gelirse ona bineceğim, otele doğru gideceğim. Şu an tuk tuk buldum bir tane. Tuk tukla gidiyorum. Zaten yakın yer. beş yüz metre. beş dakikaya oradayız. Arkadaşlar yeni oda da bu şekilde. Böyle girişi yine aynı şekilde kartlı sistem. Burada bir gardırop var. Böyle bir çelik kasa koymuşlar. Burası banyo. Böyle. Banyo, tuvalet. O da böyle. Şurayı göstereyim. Şurada bir klima var. Şöyle televizyon, bir masa falan var. Yatak burası. Bu şekilde.
Şöyle bir balkonu var. Şöyle bir panoramik cam yapmışlar bu şekilde. Oraya da bir yatma yeri gibi bir şey yapmışlar. Bence gayet güzel bir oda. Balkonu da böyle. Ya öteki otele göre çok çok daha güzel. Şu elektrik direği de olmasa daha güzel olurmuş. Burası plaja giden cadde. Daha doğrusu plajın bir üst caddesi. Buranın bir altı plaj işte. Hem merkezde. Yani gayet güzel bir yerde. beş yüz bahta bir oda. Geceliği beş yüz baht. Yani buraya ben on beş günlük verdim. on beş günlüğü yedi bin beş yüz baht. Diğer tarafa on günlüğüne on bir bin baht. Yani on bir bin değil de on bin küsür baht vermiştim. Bence gayet güzel. Arkadaşlar otel videomuz da bu kadardı. Fiyatları size söyledim zaten. Odaları da gördünüz. Yani Phuket'te otel fiyatları böyle. Ya burası bence gayet uygun. Yani geldiğiniz zaman elden kiralamaya çalışın. Yani Airbnb'den, Booking'den değil de. Yani oralardan kiralayın tabii. Sonuçta gelmeden önce buradan elden kiralayamazsınız ama üç günlük beş günlük kiralayın. Sonra gelin buradan kiralayın. Ben on günlük kiraladım. Boşu boşuna on bin lira verdim. Yani burada şu an yedi bin beş yüze on beş gün kalıyorum. Ve burası yani otel olduğu için bir de bu böyle yani fiyatlar. Normal bir oda kiralasanız, normal bir ev yani daire daha da düşük. Yani aylığı beş bin lira, yedi bin lira civarı odalarda var. Videom bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Abone sayım hala biliyorsunuz az. Yani arttırmaya çalışıyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bay bay.